Heylerim hepinize selam. Ben Adora Yağmur ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber aslında bu kanalın yeni konsepti gibi bir şey olacak. Artık her ay izlediğim her şeyi sizinle paylaşmaya karar verdim. Çünkü biliyorsunuz ki ben bu kanalı açmadan önce, bu sektöre çok fazla girmeden önce çok fazla dizi film izliyordum. Ama sonrasında işte YouTube kanalı olsun, daha sonrasındaki işlerim olsun, yazarlık olsun vakit bulamamaya başladım. Neredeyse hiç vakit ayıramıyordum. Ve sonrasında da özellikle son 1-2 aydır gerçekten bir şeyler izlemeyi ve bu izlediklerim hakkında konuşmayı çok özlediğimi fark ettim ve dedim ki evet, ben artık dizi film izlemeyi arttıracağım ve hazır arttırmışken de sizlere belki bu konuda öneriler yapabilirim ya da en azından ben izlediklerim hakkında neler düşündüm, işte en son çıkan filmler hangileriydi, nasıl filmlerdi, onlardan konuşurum, bahsederim, birazcık yorumlarız diye düşündüm. Yani zaten biliyorsunuz böyle usta bir film yorumcusu ya da dizi yorumcusu değilim. Çok aşırı derecede bir senaryo bilgim yok. Profesyonel bir şekilde eleştiremem ama en azından kendi düşüncelerimden bahsederim diye düşünerekten böyle bir seriye başlayalım diye düşündüm. Kaç kere düşündüm dedim video boyunca. Bu da bu serinin ilk videosu olacak. Yani Nisan ayında izlediklerim. Hem filmlere hem de dizilere katacağım. Ama mesela dizi ise eğer bir sezonu bitirdiysem o şekilde katmayı düşündüm. Ve bakalım ilk videomuzu çektikçe gelişirim diye düşünüyorum. Siz de zaten yorumlarda belirtirsiniz. Şöyle yapsam daha iyi olur Yağmur, böyle yapsam daha iyi olur Yağmur diye. İlk video olduğu için birazcık heyecanlıyım ama olsun. Yavaştan videoya geçelim ama geçmeden önce beni Instagram'dan takip ederseniz çok sevinirim. Güncel okumalarım, güncel izlemelerim artık onlar da orada. Anlık yorumlarım, imza günleri, yeni kitap duyuruları vesaire her şeyi ilk olarak oradan paylaşıyorum. O yüzden oradan da bir takibinizi alırım. Şimdi izlediğim filmlere ve dizilere geçebiliriz. Nisan ayında izlediğim ilk şey arkadaşlar bir İngiliz yapımı olan bir mini diziydi. İsmi Adolescence. Toplamda 4 bölümden oluşuyor ve bu dizinin en büyük özelliklerinden bir tanesi tamamıyla one shot şeklinde. Yani bütün bölüm hiçbir şekilde kamera kapanmadan tek şekilde çekiliyor. Tür olarak ise psikolojik suç draması olarak geçiyor. Bizim ana karakterimiz 13 yaşında, ismi Jamie ve biz dizide Jamie'nin sınıf arkadaşını öldürdüğünü öğreniyoruz ve bu öldürmesinin arkasında yatan psikolojik temeli izliyoruz. Onun tutuklanmasıyla beraber ailesinin neler yaşadığını izliyoruz. Soruşturma ilerledikçe işte sınıf arkadaşları neler yapıyordu, onlar Jamie hakkında ya da öldürülen kız hakkında neler düşünüyor onları görüyoruz birazcık. Benim bu diziye başlarken sıkılacağımdan neredeyse emindim çünkü zaten son zamanlarda odak sürem bayağı bir düştü ve bu odak sürem de bayağı düştüğü için 4 bölüm, işte her bölüm 1 saat civarında ve one shot şeklinde çekildiği için de sürekli bir aksiyon ya da sürekli bir olay yok tabii ki. Durgun sahneler çok fazla, diyalogla geçen sahneler çok fazla. Sıkılırım diye düşünmüştüm. Aslında birazcık da sıkıldım yani tamamıyla çok keyifli bir şekilde izlediğimi söyleyemeyeceğim. Ama psikolojik kısmı çok hoşuma gitti. Jamie'yi oynayan oyuncunun yeteneğine bayıldım. Yani o kadar izletiyordu ki diziyi. Gerçekten kendisine helal olsun. Daha 13 yaşında ama mükemmel bir iş çıkarmış bence. İleride çok başarılı işlerde yer alır diye düşünüyorum. Benim negatif tek Jamie'nin arkasında yatan psikolojik kısma daha fazla yer verilmesini isterdim. Çünkü biz birinci bölümde ve dördüncü bölümde bunu birazcık görüyoruz ama sonrasında birazcık ailesine odaklandığı için o kısma beni birazcık sıktı. Ben birazcık daha Jamie'ye odaklanmayı isterdim. Onun psikolojisine odaklanmak isterdim. Oraların bize anlatılmasını isterdim. Ama olsun, yine de bence güzel bir diziydi. Başarılı bir diziydi. Beğendim ve öneririm bunu. Bir diğer filmimiz Oscar ödüllerinde 5 tane ödül alan Anora filmi arkadaşlar. En iyi filmi alıyor, en iyi kadın oyuncuyu alıyor, en iyi yönetmeni alıyor, en iyi orijinal senaryoyu ve en iyi film kurgusunu. Bu şekilde 5 tane ödülü kapıyor kendi. Ben öncelikle bu filmde oynayan Mikey Madison'a bayılıyorum. Scream'den beri takip ettiğim bir oyuncu ve gerçekten bana çok samimi geliyor. Böyle onu izlemeyi çok seviyorum. Ekranda onu görmeyi çok seviyorum. O yüzden Anora çıktığında hemen izlemedim aslında ama birazcık daha böyle Oscar'lardan sonra merakım arttı ve sonrasında izleyeyim dedim. Filmimizin konusu arkadaşlar, Anora bizim ana karakterimiz ve kendisi Brooklyn'de çalışan bir seks işçisi ve striptiz kulübünde çalışırken bir gün bir tane çocuk geliyor. Bu çocuk Rus bir oligarkın oğlu ve çocuk Anora ile takılırken gerçekten ödemelerini çok fazla ve cömert bir şekilde yapıyor. Anora da bu yüzden onunla ilgileniyor. Ve sonrasında da Anora'ya diyor ki ya telefonunu versen biz buranın dışında da birazcık görüşsek olur mu diye. Anora da tabii ki tamam diyor. Ve sonrasında bu ikili samimiyetlerini daha da ilerletiyorlar ve bizim çocuğumuz Anora'dan onun sevgilisi gibi rol yapmasını istiyor. Anora buna da tamam diyor ama sonrasında aralarındaki yakınlık daha da artıyor ve bunlar bir gün Las Vegas'ta birbirleriyle evlenirken buluyorlar kendilerini. Yani birazcık aşk filmi gibi ama aşk filmi değil. Birazcık romantik komedi alanı var. Birazcık aksiyon tarafı var. Kesinlikle dram var arkadaşlar. O yüzden tür olarak baktığımızda bayağı karmaşık ruh halleri içerisinde izleyeceğiniz bir film bence. Mikey'nin performansı mükemmeldi bence. Çok güzeldi. Çok izlettiriyordu kendisini. Senaryoyu da sevdim ben. Hani böyle benim için çok iyi bir film değildi. Böyle wow evet kesinlikle bu film Oscar almalıydı diyeceğim bir film de değildi. Ama Mikey'nin performansı bence hak ediyordu. Onu onayladım ben. Artı olarak film olarak da güzeldi bence. Ben severek izledim ama kesinlikle artı 18 bir film. Yani baştan sona cinsel içerikle geçtiği için ona göre izlersiniz diye düşünüyorum. Ve bence bir şans verebilirsiniz. Bir bakabilirsiniz. Sonrasında Black Mirror'ın 7. sezonu yayınlandı. Black Mirror'ı biliyorsunuzdur zaten diye düşünüyorum. Böyle teknolojinin daha geliştiği bir senaryoda dünyada olabilecek, başımıza gelebilecek farklı farklı türlerde distopik diyebileceğimiz, şu anda gerçekleşmeyen ama ileride gerçekleşmesi muhtemel olan ama aynı zamanda bu da olur mu ya diyebileceğiniz hikayeler, kısa kısa bölümler oluyor. Ve biz her bölümde farklı bir kurguyu, farklı bir hikayeyi, farklı karakterleri izliyoruz. Mesela bir tane bölümde bir tane adam karısının hayatını kurtarabilmek için böyle bizim platformlara ödediğimiz para gibi aylık abonelikle çalışan bir tedaviye başvuruyor ve bu tedavide mesela reklamlar var. Reklam dediğimiz şey kadın gerçekten, mesela ben sizinle konuşuyorum ya, ben sizinle konuşurken bir anda şey diyorum işte Pegasus Yayınlarından şu kitap çıkmıştı, bu kitabı alın gibisinden. Kadın normal dümdüz bir şekilde konuşurken araya reklamlar falan giriyor. Mesela bu reklamları kaldırmak İstiyorsanız eğer daha fazla para ödemeniz gerekiyor. Başka bir bölümde tamamıyla gerçekliği değiştirebilen bir karakter vardı. O bölüm çok eğlenceliydi. Başka bir bölümde geçmişte çıkan bir filmi tekrardan çekmek istiyorlar ama tekrardan çekme yöntemi gerçekten de oyuncuyu o kurgunun içerisine interaktif bir şekilde koymak ve tekrar baştan tüm sahneleri oynatmak şeklindeydi. Sonrasında video oyunlarıyla alakalı bir bölüm vardı vesaire. Bu şekilde ilerleyen bir dizi ve ben çok seviyorum. Yani mesela yeni sezon çıktığında her bölümünü o kadar fazla sevmiyorum ama o sezondan bir ya da iki tane çok sevdiğim bölüm oluyor genelde. O yüzden sevdiğim bir dizi ve eğer hiç izlemediyseniz, hiç böyle bir diziye başlama şansınız olmadıysa ben şahsen kesinlikle öneririm. Böyle farklı farklı kurguları görme konusunda, farklı senaryoları görme konusunda çok tatmin eden bir dizi. Bu açıdan çok seviyorum bunu. Ardından Megan diye bir tane filmimiz var. Bunu izledim. Konsept olarak korku gibi tanıtıldı aslında ama bence çok korku değildi. Bilim kurgu birazcık daha ağır basıyordu bence. Korkunç bir kısmı olduğunu düşünmüyorum. Ama yine tetikleyici olabilecek şeyler vardı içerisinde. Konumuz şu şekilde. Bizim küçük bir kızımız var. Bu küçük kızın ailesi bir trafik kazasında hayatını kaybediyor. Ve bu küçük kızımız teyzesiyle beraber yaşamaya başlıyor. Ama teyzesi de bir teknolojik oyuncak şirketinde çalışıyor ve gerçekten böyle robotik oyuncaklar yapan birisi. Bu küçük kız için de Megan isimli aynı onun yaşlarında bir kız robot üretiyor ve ona arkadaş olmasını, ona psikolojik olarak destek olmasını istiyor. Ama yani her robot filminde gördüğümüz gibi Megan bir noktadan sonra çığırından çıkıyor ve o küçük kızı koruma görevini fazla üstleniyor. Değişik değişik şeyler yapmaya başlıyor. İzlerken görürsünüz. Spoiler vermek istemiyorum. Ama bunu da önerebilirim. Yani çok iyi değildi bence. Sosyal medyada çok fazla önerildiğini gördüm. Ben de izledim diye paylaştığımda siz de yazmışsınız işte çok iyi film değil miydi? Ben çok sevdim, mükemmeldi falan. Bence o kadar iyi değildi. Ama keyifli izlenen bir filmdi. Sıkmıyordu yani izleyiciyi. O yüzden sevdiğimi söyleyebilirim. Bunu da önerebilirim. Ama dediğim gibi şiddet açısından, kan gibi olaylar açısından birazcık tetikleyici olabilir. O şekilde karar verirsiniz. Bu arada sanırım Megan'ın da ikincisi geliyormuş ama bu bilgiden emin değilim. Sonrasında bir sonraki filmimiz Uncharted arkadaşlar. Bu bir bilgisayar oyunundan uyarlama bir film ve karakteri Tom Holland canlandırdığı için benim dikkatimi çeken bir film oldu. Tom olmasaydı muhtemelen izlemezdim. Hani mesela oyunu oynayan birisi için tatmin edici bir film miydi onu bilemem, bir uyarlama sonuç olarak. Ama oyun hakkında hiçbir bilgisi olmayan bir insan için film bir oyun enerjisi taşıyordu kesinlikle. Bence böyle hani görevler olsun, arka arkaya işte yer değiştirme olsun, maceralar olsun, hayatta kalma savaşı olsun, bir oyun havası vardı ama aşırı derecede sevemedim. Yani belki de fazla oyunsal bir hava olduğu içindir. Çok emin değilim ama Tom Holland olmasa çok izlemezdim gibi hissediyorum. Ekstra bir şey katmış gibi hissetmiyorum ya da aklımdan çıkmayacak bir film değil. Böyle çok keyif aldım, mükemmeldi falan diyebileceğim bir film değil. Sadece keyifliydi, eğlenceliydi. Böyle sevdiğim bir oyuncuyu izlemiş oldum. Onun haricinde beni acayip derecede etkilemedi. Yani belki oyunu oynadıysanız, o yüzden ilginiz varsa sevmişsinizdir ama benim için o kadar değildi. Bir sonraki filmimiz 4 Months, 3 Weeks and 2 Days isimli bir tane film arkadaşlar. Romanya yapımı bir dram filmi bu ve Altın Palmiye ödülü kazanmış. Avrupa Film Ödülleri'nde en iyi film ve en iyi yönetmen ödüllerini almış. Romanya'nın Ulusal Gopo ödüllerinde en iyi film dahil olmak üzere birçok ödül almış. Gibi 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 böyle güzel ödülleri kazanmış bir film. Konumuz benim çok yakın zamanda okuduğum bir kitaba çok benziyor aslında. Baskıcı bir rejimin içerisinde kürtajın yasak olduğu bir sistemde hamile kalan ve yasa dışı bir kürtaj ararken yaşadıklarını izlediğimiz iki tane üniversite öğrencisini konu alıyor. İşte biz bunu izlerken ne kadar korkutucu diyebileceğimiz başvurulan yöntemleri görüyoruz. O dönemki toplumsal yapıyı görebiliyoruz ki bence bu gerçekten film içerisinde çok fazla böyle gözümüzün önündeydi. Yani izlerken bu yönden çok keyif aldım. Onun haricinde sistemin baskılarını vesaire görüyoruz. Bence bu gerçekten çok güzel bir filmdi. Çok beğendim. Ama yine tetikleyici olabilir. Eğer izleyecekseniz tetikleyici olabileceğini düşünerek izlerseniz çok sevinirim. Önerir miyim? Evet, öneririm. Bir sonraki filmimiz de arkadaşlar Wonka. Wonka bildiğimiz Charlie'nin Çikolata Fabrikası'nı biliyorsunuzdur zaten. Oradaki Willy Wonka karakterinin nasıl bir hayatı olduğunu, nasıl o noktaya geldiğini, fabrikayı nasıl kurduğunu, nasıl öyle iyi bir çikolatacı olduğunu, kariyerini ve kariyerinin o noktaya gelmesinin dönüşüm sürecini anlatıyor diyebiliriz. Bence karakter performansı açısından çok güzeldi, oyunculuklar çok güzeldi, şarkılar çok güzeldi. Bunun haricinde görsel olarak da çok güzel bir filmdi. Normal klasik bildiğimiz Charlie'nin Çikolata Fabrikası'ndaki Willy Wonka temsili benim daha çok hoşuma gidiyor açıkçası. Ama bunu izlerken de gayet keyif aldım. Bunu mesela izlemek için böyle acayip yetişkin olmanıza vesaire gerek yok. Eğer yaşınız küçükse de izleyebilirsiniz. 12-13 yaş üstü rahatlıkla izleyebilir diye düşünüyorum. Ve tavsiye ederim. Bence güzel ve keyifli bir filmdi. Sonrasında bir Star Wars dizisi izledim. Ben Star Wars'u sevmiyorum. Gerçekten en popüler serilere baktığımızda en popüler seriler arasında beni kendine çekmeyen ve en sevmediğim evren mi demek gerekir? Tam olarak emin değilim ne dememiz gerektiğini ama evren Star Wars benim için. Hiçbir zaman çok fazla sevemedim. Hiçbir zaman ne çizgi romanları olsun, ne filmleri olsun, ne dizileri olsun beni acayip etkilemedi. Bir Mandalorian güzeldi, onu seviyordum. Ama bir şekilde bu Andor'a başlamış bulundum. Daha çok fazla devam edemedim bu arada ve hala dizide devam etmeye devam ediyor. Daha birinci sezon finalini vermedi. Ama bu ay okumuşken bahsedeyim diye düşündüm. Bu diziyle alakalı beni en fazla meraklandıran şey bizim ana karakterimizin toplumsal baskı içerisindeki bir hırsız, böyle çok değerli olmayan bir vatandaşken dönemin baskıcı rejimi yani imparatorluğa karşı savaşan, direnen bir direnişçiye dönüşme hikayesi olması. Bu benim aklıma direkt olarak Kızıl Yükseliş'i getirdi zaten. Dedim ki oha, Kızıl Yükseliş oldum böyle birazcık. Hani böyle hikayeleri ben zaten çok seviyorum. Siz de biliyorsunuzdur. İşte halkın bir araya gelmesi, bir tane isyancı olması, hükümetin düşmesi, direniş, devrim, bu tarz temalar bayıldığım bir tema. O yüzden de hani Star Wars benim çok fazla ilgimi çekmiyor olsa bile bu dizi ilgimi çekti. Daha devam ettiğimde daha detaylı olarak bahsederim tabii ki ama genel olarak iyi gidiyor şu anda. Güzel olacak yani. Sevecekmişim gibi duruyor ama bakalım, göreceğiz. Sonrasında arkadaşlar You'nun 4. sezonunu izledim. Şimdi You'nun 4. sezonunu Aslında izlemeyecektim ben. Çünkü 3. sezonun sonunda veda ettiğimiz karakter benim en sevdiğim karakter. Yani bu birazcık spoiler gibi ama zaten her sezon kadın karakter değişiyor biliyorsunuzdur. O yüzden çok da spoiler değil bence. Love Quinn karakteri benim genel olarak tüm diziler evreninde en sevdiğim karakterlerden bir tanesi. You'da da zaten en sevdiğim karakterdi. Dolayısıyla o karakter diziden çıktığında benim devam edesim gelmedi. 4. sezonu izlemek istemiyordum. Ama sonrasında 5. sezon geldi ve 5. sezonla ilgili editleri gördüğümde orada ilgimi çeken birkaç tane şey oldu. O yüzden dedim ki tamam 4. sezonu izleyeyim. 5 de zaten bitecek. O yüzden de Nisan ayında 4. sezonu izleyip bitirdim. Ve bence en kötü <laughs> sezondu. 4 sezon arasında en sıkıldığım, en sevmediğim sezon 4. sezon oldu. Konsept olarak da birazcık daha farklıydı zaten. Yani biz sadece Joe'nun birilerini beğenip onların peşine takılmasını, onları saplantı hale getirmesini vesaire izlemiyorduk. Bizim gerçekten böyle bir cinayet muhabbetimiz vardı. Daha fazla gerilim vardı. Çok daha fazla karakter vardı. Bir katil çözme olayı da vardı. Bu yüzden normal dizinin havasından farklı bir sezon gibi geldi bana ve çok da sevemedim açıkçası. 5. sezon yorumunu da muhtemelen Mayıs ayında izlediklerimde yapacağım sizlere. Ama eğer bu diziyi izlemek istiyorsanız ilk 3 sezonunu kesinlikle öneririm. Kesinlikle öneririm. Özellikle Love Quinn karakteri için kesinlikle izlemelisiniz. Sonrasında The Idea of You diye bir tane film izledim ve tam bir Wattpad senaryosuydu arkadaşlar. Bizim ana kadın karakterimiz 40'lı yaşlarında bir karakter. Küçük bir kızı var. Yani küçük dediğimiz liseli olması lazım. Liseli bir kızı var ve liseli kızı ve arkadaşları bir festivalde çok sevdikleri bir sanatçının konserine gidiyorlar. Ve bilin bakalım bu konseri veren kişi, o yakışıklı erkeğimiz kime aşık oluyor? Tabii ki de ana kadın karakterimize. Burada filmin ana temalarından bir tanesi bizim ana karakterlerimiz arasındaki yaş farkı. Çünkü kadın karakterimiz 40 yaşındayken ana erkek karakterimiz 24 yaşında. O yüzden biz birazcık şey tartışması görüyoruz. İşte insanlar ne diyecek? Sen bir pop yıldızısın. İşte nasıl bir tepki alabiliriz? Benim kızım ne düşünür falan gibisinden. Hani çok böyle komedi gibi değildi. Drama kısmı bence birazcık daha ağır basıyordu. Ama eğer böyle Wattpad tadı seven hikayeleri seviyorsanız, bu tarz dramaları seviyorsanız sevebilirsiniz. Ben çok fazla sevemedim. Çünkü sıkıldım. Bence birazcık muhabbetler uzatılmıştı. Özellikle sonlara doğru yani tamam yani anladık moduna geldim birazcık. Ama ilk başlara eğlenceliydi. O yüzden eğer film daha kısa olsaydı, olaylar tekrar etmeyerek bir şekilde çözülseydi daha fazla severdim şahsen. Ama yine de aşırı derece hani böyle izlemeyin gerek yok falan diyebileceğim bir film değil. Eğer bu tarz filmler ilginizi çekiyorsa ve sıkılmıyorsanız bu tarz şeylerde bence bu da ilginizi çeker. Ve son filmimize geldik arkadaşlar. Nisan ayında izlediğim son film Sinners, yani Günahkarlardı. Bu zaten vizyona yeni girmiş bir film. Bizim ana karakterlerimizi Michael B. Jordan ve Hailee Steinfeld canlandırıyor ki Hailee'yi çok severim zaten, o yüzden ilgimi çekmişti bayağı. Ve İkinci Dünya Savaşı gazisi olan iki tane ikizimiz var. Bu ikizlerimizin geri döndükleri memleketlerinde bir bar Açmaları ve tabii ki de bir akrabaları geliyor. Orada işte gitar çalıyor. İşte Hayley'nin bir girişi var. O da bu karakterlerden birisiyle bir geçmişi olan bir karakter vesaire. Hani böyle o memleket havası var birazcık. Eski tanıdıklar, akrabalar. Hadi gelin beraber bu güzel müzikli barımızda içelim, eğlenelim, dans edelim tarzında bir konsept aslında. Ben normalde böyle bir temaya sahip olduğunu bilmiyordum bu filmin. Ben sadece bir öneri aldım ve dedim ki tamam gidelim. Yani hiç bilmeden gittim. Sadece oyuncuları biliyordum. Ve ben bu filmin içerisinde vampirlerle karşılaşacağımızı hiçbir şekilde tahmin edemedim. Vampir temamız varmış. Bunu gerçekten filmin içerisindeyken öğrendim. Diyorum ki Allah Allah, böyle bir film mi acaba bu, hani doğaüstü bir şeyler mi var? Çünkü öyle bir şey olduğunu bilmiyordum. Hani ben çok fazla vampirli şeyleri sevmiyorum artık, biliyorsunuz. Çok doydum, çok fazla tükettim. Ama buna rağmen gayet güzel bir filmdi. Belki birazcık daha kısaltılmasını tercih edebilirdim. Ama bunun haricinde keyifliydi. Filmle ilgili en sevdiğim şey ise kesinlikle müzikleri oldu. Müziklerine bayıldım arkadaşlar. Hani performanslar güzeldi, senaryo güzeldi vesaire. Bunları bir kenara koyuyorum. Müzikleri çok iyiydi. Genel olarak sahneler arasındaki geçişler çok iyiydi ve sahnelerdeki müzik kullanımı çok iyiydi. Sırf bu yüzden bile yani o müzikleri dinleyin ve sahne içerisinde nasıl kullanıldığını görün diye bile önerebilirim bu filmi. Çok beğendim. Herkese hitap edecek bir film olduğunu da düşünmüyorum bu arada. Bu filmi izleyip çok sıkılan da olacaktır muhtemelen ama bana hitap etti. Ben sevdim. O yüzden öneririm. En azından fragmanına bir bakıp size hitap etmediğini görüp karar verebilirsiniz. Ama ben izleyin kısmındayım. O taraf bende daha ağır basıyor. O yüzden öneriyorum dediğim gibi. Aa, son değilmiş arkadaşlar. Bir de Wicked'ı izlemişim. Listeme bakıyorum bir yandan da. Wicked bir müzikal zaten biliyorsunuzdur. Bu müzikalin sinema uyarlaması. Ama tek partta bitmiyor. İkinci parta gelecekmiş. Ve tek partta bitmeyen bir film için bile uzun bir filmdi. Ben bu filmle ilgili karakterleri sevdim. Yaratılan dünyayı çok sevdim. Görsel olarak aşırı güzel bir filmdi. Konusu şu şekilde arkadaşlar, çok kısa. Elphaba diye bir tane cadımız var. Glinda diye bir tane büyücümüz var. Aslında ikisi de cadı mı sayılır? Yok, bence sayılmaz. Ama ikisi de sihir yapabilen bir evrende yaşayan, sihir yapabilen insanlar. Elphaba tamamen yeşil renkli olduğu için akranları tarafından zorbalanıyor, hor görülüyor, sevilmiyor ama büyüsel anlamda çok güçlü bir karakter. Glinda ise herkes tarafından çok sevilen bir karakter. Çok da güzel, böyle hani dış görünüş olarak da çok sevilen bir karakter, beğenilen birisi. Ama onda sihir yetenekleri çok iyi değil. Ve bunlar birazcık ilk başta birbirlerini çok sevemiyorlar. Ama okul gidip bunları aynı odaya koyuyor. Biz de bu şekilde bir büyü üniversitesi gibi bir üniversitede oda arkadaşı olan bu iki karakterin hayatlarını izliyoruz. Nasıl dost olduklarını izliyoruz. Başlarına neler geldiğini izliyoruz ki zaten filmin ikinci yarısından sonra bayağı olaylar olmaya başlıyor o evrenin içerisinde. Ben yine bu filmin içerisinde müzikleri çok beğendim. Dediğim gibi görsel açıdan da çok iyiydi. Sadece uzundu. Yani sinemada izlemedim zaten. Evde izledim ve evde tek oturuşta bitiremedim filmi. 3'e falan bölmem gerekti. Bence bir tık sıkıldım da demek istemiyorum ama gereksiz uzundu diyebilirim sanırım. Senaryo daha kısaltılabilirdi diye düşünüyorum ama bunun haricinde negatif bir eleştirim yok. Bence eğlenceliydi. İkinci filmi de kesinlikle sabırsızlıkla bekliyorum. Çıkar çıkmaz bu sefer sinemada izleyeceğim. Çünkü o görselleri ve o müziği sinema salonunda tatmak, deneyimlemek istiyorum. Ve Bu kadardı arkadaşlar. Şimdi bitirdik işte. Benim Nisan ayında izlediklerim bu şekildeydi. Ve tıpkı kitaplarda yaptığımız gibi bunlardan izledikleriniz varsa izledikleriniz hakkında konuşmayı gerçekten çok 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 isterim. Lütfen aşağıda bu filmler veya diziler hakkında neler düşündüğünüz bana belirtin. Lütfen rica ediyorum. Bunlar hakkında birazcık konuşalım. Zaten sizin fikirleriniz ne kadar çok fazla sevdiğimi biliyorsunuzdur. Bunun haricinde bu video serisiyle alakalı önerileriniz varsa onları belirtebilirsiniz. İzlememi istediğiniz şeyler varsa onları belirtebilirsiniz. Siz bu ay neler izlediniz? Böyle izlediğiniz ve çok sevdiğiniz içerikler oldu mu? Dizi ya da filmler oldu mu? Onu da yazabilirsiniz. Tabii ki de her zamanki gibi yorumlarınızı kesinlikle büyük bir heyecanla bekliyor olacağım. Ve şimdi izninizle kapanışa geçiyorum. Öncelikle lütfen beni Instagram, TikTok ve web hesaplarından takip etmeyi unutmayın. Üç yerde ismim Adora Yağmur. Bunun haricinde kanalıma abone olup videoyu beğenip bildirim açarsanız da çok sevinirim. Her cuma, cumartesi, pazar yeni video ile sizlerleyim. Benim kitaplarımı temin etmek isterseniz de aşağıdaki linklerden ulaşabilirsiniz. Ekstra indirim kodları da aynı şekilde aşağıda mevcut. Ve o halde bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi kocaman kocaman çok seviyorum, çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın ve hoşçakalın.